Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir Python eğitim videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde listeler ile ilgili örnekler yapmaya çalışacağız. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Öncelikle bir liste tanımlayalım arkadaşlar. Listemizin ismi sayılar eşittir. Tabi bildiğiniz üzere değerli arkadaşlar, listeler köşeli parantezler içinde elemanları yazılarak oluşturulmakta. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Listemize 10 tane eleman yazdım. Şimdi de bu elemanları basmaya, yani yazmaya çalışalım. Tabi burada for döngüsünden yardım alalım. Listedeki her bir eleman x in ne diyelim, sayılar. Şimdi de bunu printle ekrana yazdıralım. Çalıştıralım. Evet, listedeki elemanları satır satır for döngüsü sayesinde bunları aşağı doğru yazmış oldu. <clears throat> Evet, listedeki elemanları şöyle aldım. Bir saniye, şunları kopyaladım, yapıştırdım. Şöyle yapalım. Bu sefer de bu liste elemanlarını toplamaya çalışalım arkadaşlar. Geldim. Listenin altına toplam eşittir 0. Daha sonra for'un altına bu toplam eşittir toplam artı x elemanları toplaya toplaya gelsin. Tabi en sonunda bunları sadece toplamını ekrana yazdıralım arkadaşlar. Böyle diyelim toplam veya şöyle yapalım, toplam virgül neyi yazdırsın? Toplamı. Evet, liste toplamı diyelim. Liste toplamı. Tabi burada listedeki toplam sayıyı bakalım ekrana yazdırmaya çalışalım. Evet, her seferinde bunu değerli arkadaşlar ne yapmış oldu? Ekrana yazmış oldu.
Buradan çıktım. Tekrar çalıştıralım. Evet, bakın sorun düzeldi. Bu tür sintaks yapısı ve nedir? Türkçe karakterler, değişkenler, veri türleri ile ilgili bu tür özelliklerle ilgili bir video daha çekip yayınlamayı planladım arkadaşlar. Onlarla ilgili de ayrı bir örnek yapmaya çalışacağım. Bu içe doğru yapılan tablar işte nedir? Kodların dizilişi ile ilgili tekrar bir video çekip sadece bunları anlatmaya, göstermeye çalışacağız. Şöyle yapalım. Bir print daha yapalım arkadaşlar. Bir print daha yapalım. Bu sefer de liste ortalaması. Evet. Liste ortalaması. Yani liste ortalaması derken sayıları ortalama. Bu da ortalama olsun. İsterseniz hemen toplamın altına formül yazabiliriz. Ya da şöyle yapalım. Ufak bir şey geldi aklıma. Yani liste dediğimiz için değerli arkadaşlar toplam bölü len diyelim. Buradaki len listenin uzunluğunu. Zaten oradaki len İngilizcenin teriminin biraz da kısaltılmış hali. Yani kaç tane eleman varsa bu elemanları yazmış olacak. Toplamı yazdık. Şöyle yapalım madem. Print. Şöyle yapalım. Liste eleman sayısı dedim. Virgül yapalım bakalım, yazalım bir. Bunu verecek mi? Çalıştıralım arkadaşlar. Buradaki len ortalama, tamam, ortalamayı buldu. Ortalama. Tabii biz ortalama diye bir şey oluşturmadık. Orada bir ufak bir formül yazalım diyorduk. Yani ortalama matematiksel sayıları hesapladığımız gibi ortalamayı bölmeyeceğiz. Neyi böleceğiz? Toplamı böleceğiz. Evet. Ufak bir hata, onu düzelttik. Şunu bir kaldırayım arkadaşlar. Not olarak kaldırayım. Bir toplamını bulmuştuk zaten. Bu da doğruymuş. Bak ben burada bir hata var mı diye. Şurada yapmış olduğumuz bir metinsel hatayı düzelttik. Çalıştırdım.
Liste toplamı 45. Liste eleman sayısı 10. Aslında bunları yer değiştirebiliriz. Evet. Yer değiştirelim. Ctrl X, Ctrl V. Liste şöyle sayıların toplamı diyelim. Sayıların toplamı. Liste sayıların ortalaması. Listedeki evet, böyle biraz daha hani hem görüntü hem yazı olarak da belki daha iyi görünmesi için. Evet, listedeki eleman sayısı 10. Evet, 10 tane. Tamam. Liste sayıların toplamı 45. Liste sayılarının ortalaması 4.5. Evet, 10'a böldü. Evet. Şuraya bir print ekleyelim arkadaşlar. Şöyle bir yıldız. Bunlar da yazmış olduğumuz programa biraz daha böyle hoş bir görüntü vermekte. Tekrar çalıştırdım. Evet. Şöyle geldi arkadaşlar. Evet. Listelere de giriş yapmış olduk değerli arkadaşlar. Evet, bu videomuzu burada bitirelim. Devam edeceğiz. Hani listelerle ilgili aslında birçok örneğimiz var. Önce sayılarla başladık. Sayılarla ilgili bir veya iki ders daha yaptıktan sonra listelerde string ifadelerle ilgili de nedir? Derslerimizi yapmaya çalışacağız. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler değerli arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.